Mevlam buyuruyor. Femmâ men tagâ. Ama kim tuğyan ederse, tuğyan, taşkın eder, taşkınlık, tuğyan. Haddi aşarsa, sınır aşarsa. Dünyada herkesin böyle koruduğu bir sınır vardır. Dünyada sınır. Mesela bir komşusu bunun sınırına geçti mi, ev yaparken bahçesine geçti mi, değil mi? Kavga olur, mahkeme olur muhtemelen böyle. Devletlerin sınırları vardır. Bunu korurlar muhtemelen böyle. Allah'ın sınırları var Allah muhtemelen. Mevlam buyuruyor, tilk hududullah. Tilk hududullah. Allah'ın sınırları çizgisiler var muhtemelen. Allah da bunu aştırma insanlara muhtemelen böyle. Mesela içki içmek haramdır böyle. Kumar haramdır, uyuşturucu bağımlısı olmak haramdır, zina haramdır, bu şekilde böylece. Haramlar belli bunlar bunu böyle. İbadet bellidir böylece. Tuğyan Allah'ın hududunu aşanlar, taşanlar, taşkınlık böyle böyle. Şimdi biliyorsunuz tencerede yemek var, kaynıyor. Normal kaynarsa rızıktır, gıdadır, şifadır böyle. Eğer tenceredeki kaynayan yemek veya süt taşarsa, tencereden dökülürse buna taşma, tuğyan bu işte muhtemelen böyle. Akarsu, dereler, nehirler. Eğer kendi mecrası akarsa rahmettir muhtemelen böyle. Ama bir dere, bir nehir taştı mı bu mecrasını, tarlaları, ekinlere bastı mı felaket muhtemelen böyle. İnsan da Allah'ın çizdiği hududunu aşmazsa, bu içinde yaşarsa Allah'ın seni salih kulları muhtemelen böyle. Rahmet ilahi kavuştur böyle muhtemelen böyle. Şu haram mı? Tamam, kaçalım böyle. Farz mı? Onu işleme gerekiyor yani muhtemelen böyle. Efendim ben hür değil miyim? Değiliz, değiliz muhtemelen. Hür kim ben muhtemelen ya? Hür ne demek? Allah muhtaç olmayan demek. Allah muhtaç olmayan böyle. Havayı soluyoruz ama kim yaptı bu havayı? Ya, muhtemelen böyle. Su içiyoruz. Gıda yiyoruz bunlar muhtemelen böyle.